Hissettim. Daha sonra şoför
Araba kullanırken elini arkana mı soktu?
araba kullanırken de arabayı benim kardeşim kullanıyordu o arada.
Ha.
Ben de onun yanında şoförün yanındaydım.
Koltuğun arasına nasıl mesela el sokuluyor onu da merak
Evet.
Şoför koltuğunun yanında.
ediyorum.
Evet.
O arada bir ara daldı, elini soktu koltuğun arasına bu. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun dedim. Sonra ses çıkarmadı. Çocuğu alıp eve götürdükten sonra çocuk söyledi bana.
Hiç öyle bir şey olmadı.
O dedi mıskayı dedi annem koydu oraya dedi.
O zaman niye çıkarmamış? O zaman muskayı niye çıkarmamış, yüzüme sürmemiş, direkt mesaj atmış kaçtıktan sonra. Madem görmüş ya benim elime soktuğumu, neden o zaman söylememiş?
Sen peki o anda eve gider gitmez, bir dakika şunu merak ettim.
Mıskalarına uğraşan annesi.
Şimdi eve gider gitmez.
Mıskayı elini soktuğunu fark ettim diyor. Mıskayı oraya sokarken gördüm demiyorum sana. Tamam mı?
Bir dakika ben Şahin bir şey soracağım.
Diyorum yani, o zaman niye söylemedin? Elimi soktum, dursaydın.
Peki farz et, sen zaten başından beri dedim ya bu kadın, sen de diyorsun bu kadına güvenmiyorum. Onun için de her şeyi kayıt altına alıyorum diyorsun.
Evet, her şeyin bugüne kadar konuştuğumuz dakikası dakikası, saniyesi saniyesinin hepsi kayıtlıdır.
Peki o zaman sen şimdi zaten eli orada bir enayilik hissediyorsun. El bir geçiyor arkadan falan.
Evet.
Sonra eve gidiyorsun, çocuk sana diyor ki babacım diyor.
Koltukla aramızda varken aradan koltukta sokuyor.
Ha babacım diyor, annemin elini uzattığını gördüm diyor oraya.
Koltuğun zaten arasında kalıyor. Evet, mıskayı annem koydu diyor.
Orada senin gibi şüpheci ve ona güvenmeyen bir adamın ilk yapacağı hareket koşa koşa arabaya gidip hemen kaldırıp onu bulmak.
Evet, durdurması lazım ki o, biz şeyde de durduk.
Biz eve gittikten sonra çocuk söylüyor bunu.
Hiç alakası bile yok.
Araba nerede?
Gitmeden daha ben de
Araba yok. Biz eve gittik.
Eve gittiniz.
mesajları dahi var.
Evet.
Eve gittik çocukla beraber evdeyken zaten kendisini bıraktım. Çocuğu kaçırmışım ya.
Kayıt ne kadar ya.
Evet.
Kendisini babasının evine bıraktım.
Kayıtları dinler.
Kapısının önüne. Çocuğu dedim.
Attılar beni.
Ben dedim alıyorum dedim. O çocuğun dedim. Babaannesi de var dedim. Dedesi de.
Tamam, arabayı kim kullanıyor?
Çocuğun için düzgün konuş.
Kardeşim.
Kardeşinin arabasına hemen gidip baktın mı?
Kardeşim o anda yol esnasında yoldaydık zaten biz. Kardeşimden önce
Açtın mı
Kaç kere
ben kullan.
telefonu hemen kardeşine bak oraya, oraya bir şey koydu.
durduk?
Çocuk söyledi hemen bana diye.
Zaten kardeşim orada yani koltuğun kılıfının yani değiştiğini, şeklini değiştiğini görünce bu açılmış orada boşluk oluşmuş.
Alışveriş yerinde durduk gelirken, petrolde durduk. Geze geze geldik zaten gelirken. Niye bakmadın?
Kardeşim düzeltirken elini o anda onun geldi. Kardeşim buldu mıskayı.
Ne zaman buldu?
Biz onu bırakıp dönerken.
Yolda bana mesaj attılar. Aradan mesela beni bıraktılar. Aradan 5 dakika geçmeden direkt bana mesaj attı. Sen dedi koltuğun altına dedi bir şey sıkıştırmışsın dedi. Ne sıkıştırdım ki? Yani bilmiyorum ki ne olduğunu, hiçbir şey. Çocuğu kaçıracağından bile haberim yok.
Hiç bilir misin?
Peki ama o Facebook'ta yayınladığı görüntü gayet...
Senin o dayının karısı yengem var ya Sevcan.
Değil ki.
İdris kim yapıyor? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
İdris dediğin kişi ölme derecesinde, adam nasıl yapsın?
Ben bir şey daha söyleyeceğim. Kendisi İdris dedikleri, İdris emmim dedikleri kişiye kaç tane mıska yapmış bu kişiye bir söylesin bana.
Yapıyor mu artık?
O adam hapise var. Hacı, hoca.
Ya da
Bak senin de
Çocukları Sübyan yaparlar ya.
bağlamıyor, bize
baban da Hacı
Sade Sübyan
numaraları yok.
Hoca'ydı ama
yapar. Hacı Hoca
Ki babaannesi
yalancısınız hepiniz.
dinine bağlı bir adam.
sürekli gidiyor.
Hayır bu şimdi bu böyle bir şey değil ama bu aman çocuk hani sağlıkla yaşasın böyle iyi niyetlerle yapılan bir şeyden
Heh, aynen. Heh, sade, benim amcam
Bu
bahsetmiyoruz biz şu anda.
sade onu yapar.
başka, bu başka
Onların
Bu
muska.
dediği kendilerine diyor
büyülerle, bunlarla uğraşan sade bunun annesi. Başka yok.
Havva Hanım mı yapıyor bu işi?
Bunun, evet, aynen.
Yani onu oralara sıkıştıran da Havva Hanım mı?
Sade hava.
Evet, ben ve de bak.
İlla ki hava hanım.
Nazan yaptı süsü mü veriyor?
Yok. Aynen, aynen.
Evet, ben şunu da söyleyeyim.
Bu da aynen.
Eve ikinciye gittiğimde çocukla, hayır, çocukla kaçtığımda onu da anlatayım.
Hakikaten bunlar şovmen olmuşlar ya. Yalana iyi alıştıkları için yalan bunlara normal geliyor.
Çocukla ailemin yanına sıkıştık, hani kaçtığımda ben gittiğimde kaç şey sonra gittik?
Tabii.
4-5 ay sonra mı gittik? 1 ay sonra mı gittik? Tam hatırlayamıyorum ama gittiğimde biz babamla gittik. Çocuğun eşyalarını alırken bardakta 3 tane kağıt vardı okumuş ve bunları bize içirmiş. 2 yudum birinde, 3 yudum birinde vardı şişelerin.
Su, içinde su vardı, ben buldum.
Evet, içlerinde de kağıt vardı.
Allah Allah.
Kızın koymuştur da ondan bulmuşsundur.
Ondan sonra hep nefret etti.
Benim anam evime
Hep nefret.
Nazan'ın yengesi
gelmedi.
Ve de bir ay boyunca annesi yanımdaydı doğumumda.
Sevcan Hanım hatta. Sevcan Hanım hatta. Sevcan Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Muskayı yaptığı iddia edilen insan.
Ya ben işin içinden hakikaten çıkamıyorum bazen. Yani bir siz de
Ece
Yani böyle
bir...
Hanım.
yalanlar oldukça çıkılmaz zaten.
Ha.
Merhabalar, iyi günler canım.
Yalanlar
Evet iyi günler, sizi dinliyorum.
Muska yapılan kişi bu.
Evet canım, ben şimdi bir şey söyleyeceğim.
Yaptırdığım kişi. Öyleymiş.
Size ha, kime, siz ona mı
Bu Şahin Bey
O
yaptırıyor?
oraya hangi yüzle çıkmış, ne derecede oturuyor, hangi yüzle bir babalık hakkına sahip oluyor?
dedi ya Sevcan yengesi muskacı diye.
O karşınızda gördüğünüz Nazan Hanım bütün mücadelesini verdi çocuğun için ama kayınvalidesi için, kayınvalidesi az önce telefona çıktı ya televizyona. Onu televizyon bile kabul etmez yani o kadını.
Seni kabul eden
Doğru diyor.
O kadının yapmadığı şey kalmadı.
televizyon herkesi kabul eder, merak etme.
Kalmadı yani
Karakollar bile, polis karakolu bile
Heh.
gerçekten. Bak köye de
Seni kabul eden
bağlansın kendilerine.
sorabilirsiniz.
televizyon
Biz kendi
Yaşlı çocuğu
herkesi merak
Yani ne demek
halimizde yaşayan bir insanlar
etme, kabul eder.
televizyon bile kabul etmez?
bunlar.
Ne, yalan mı söylüyor?
Yani insanların lekelemeyi çıkmasına
Ben
Samsun Karakolu, Irmak Polis Karakolu
gerek yok. Çocuğuna bir bez almış mı acaba?
Bir dakika bir dinleyelim.
Bir ilgilenmiş mi çocuğuna?
bağlansın.
Kızı kandırıp da çocuğu getireceğim deyip de el alemin yanına niye kaçırsın ki çocuğu?
Emekli olmasaydı İbrahim abi konuşsaydı ne güzel olurdu.
Kız madem çocuğunu istemiyor, niye geri alsın ki o zaman istemediği bir çocuğu? Çocuğunu kendi kabullenmedi. Bak bizim buradaki herkes de şahit.
Evet, çok zor şartlar yaşıyor.
E peki kendi kabullenmeyip buraya ben çocuğumu almaya geldim diye geldi.
Köyü götürsem oraya, o kendi rencide olur orada.
Kabullenmediği çocuğu niye almak istiyor onu anlamadım.
Çocuğu tamamen devlete vermenin derdindeler.
Bana çocuğum...
Kabullenmedi canım, kabullenmedi.
Ama o görüntüler var.
Bak herkes şahit.
O görüntüleri biz bir görelim mi? 4 Kasım'da doğum günündeki.
Bu aldığı darpten dolayı oraya çıkmış, çocuğum çocuğum diyor ama çocuğuna bir ilgi göstermiş mi ki acaba? Bir onu sorun, bir babalık görevini yapmış mı?
Peki derdi ne o zaman? Şimdi 4 Kasım'da doğum günümde dayak yedim diyor. Bastonda parmak izleri var diyor.
O muska olaylarına gelince de Ece Hanım, beni köy
Hatta siz de dövmüşsünüz.
kendisi, bastonu veren de arabadan kendisi, verdiği kişiyi de iyi biliyor.
tanır, beni sülalem de bilir, köyüm de bilir. Beni var ya Samsun'un çevresi hep tanır.
Bir dakika görebiliyor
Arabadan
Benim öyle
muyuz?
sonra aşağı inip de saldıran, arkadan yumruklayan da kendisi.
işlerle işim olmaz. Annesinin işi çok olur öyle şeylerle.
Kamera kayıtları hepsi var.
Çok olur annesinin,
sıkıntı yok.
Sıkıntı yoksa cezanı da alırsın, oturursun, hapiste yatarsın.
gerçekten kıza bir rahatlık vermedi yani. Hatta ki Şahin Bey kızı kandırdı birleşelim diye çocuğu elinden alıp kaçıran da kendisi.
Bir dakika, şimdi burada çok somut bir görüntü var. Kamera kaydı. Bu kamera kaydında Otoparkta sıkıştırdıkları mı seni bu
Evet.
Ben
Hayır.
Şahin?
7.30'da siteden, evden çıkıyorum
Ama bak ben size bir
Bizi anlaşmak için
karakola tebliğ için.
şey söyleyeyim şimdi. Bak ben hastayım
çağırdılar. Bizi
Tebliğ için
zaten.
tamamen güvenlikli oyunu...
gidiyorum.
O kendisi o
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
8'de bunlar orada.
beklentiyi biliyordu zaten. O kendisi yaptı o olayı, yaptırttırdı başkasına.
Neyi biliyorduk?
Benim eniştem kimseye karışmayan kendi halinde bir insan yani. Herkese de sorabilirsiniz.
De aslanım de.
Bizim onun gitse gittiğinden haberimiz olur.
Bir dakika. Şimdi burada olayın tarafları varken bir dakika ben rica edeceğim yengeden bir müsaade etsin. Çünkü olayın tarafları, yani iddiasına göre o bastonu tutan, döven, darp eden falan da değil mi? Kemal Bey, içlerinde Kemal Bey de var.
Kerim.
Kerim.
Kerim Bey de var.
Oğlu da var. Bir de fedaileri
Hayır,
Oğlum
var.
kardeşimizle hiçbir alakası
kesinlikle.
Kamera kayıtlarında hepsi var. Sen merak etme.
Kesinlikle.
Şimdi orada
İspatlasın, biz tazminat davası da
Kesinlikle ispatlasın.
Kamera
Ha siz
açacağız.
kayıtlarında var.
varsınız yani sadece.
Evet.
Oğlunuz yok.
Evet, babam ve ben varım.
Sadece siz.
Yok oğlum yok.
Diğerlerini tanımıyoruz. Siteden iki kişi koştu.
Kamera kayıtlarında 3 kişi var.
Güvenliğin de sanırım sigortası yokmuş. Biz araştırdık. Biz bilmiyoruz. O güvenliği de atmışlar. Olay hani karışmasın diye site yönetimi. Biz bunları da hep öğrendik. Ama biz direkt oyuna geldik. Ben önden gittim. Bunlar burada mı oturuyor diye. Bize burada oturduklarını söylemedi site yönetimi. Bunlar dedi İstanbul'a taşındı dedi. Polise gittim. Dedim hani bizi anlaşmaya çağırıyorlar. Biz nereye gideceğiz? Adres yok, bir şey yok.
ya pusu mu kurdular orada?
Aynen.
Direkt kurdular. Çocuğu alıp diyor ki, çocuğu diyor ki küfür etti babama.
Pusu kurduysa niye dayak yedi?
Diyor ki çocuğu alıp diyor parka getirdim diyor.
He?
Çocuğu alıp markete gitmişler soda şişeleriyle. Geri döndüler. Ve de biz gördük bunları. Babam ona ne demiş? Babama küfür mü etmiş? Babam hani ne olduysa aralarında çok arabadaydım bilmiyorum.
Ne zaman olmuş o olay? Ne zaman olmuş?
Birbirlerine girince ben direkt çocuk etkilenmesin diye çocuğu aldım gittim.
Bana tarihini arama kaydını çıkarsana.
Aralarında ne oldu ne gitti bilmiyorum. Sadece bir küfür duydum. Babama edilen küfürü.
Yani kendisi dayak yiyebilmek için sizi galeyana mı
Ama
Yok öyle değil Ece Hanım.
getirdi? Öyle mi yani durum?
Öyle değil.
Anlamadım ben.
direkt
Onlar geldi oraya, ben kendime dayak yemek için adam tuttum ya.
Evet.
Onların bir şeyi böyle ya.
Evet.
Peki adam ben tuttum. Farz edelim bunu.
kim o iki kişi babama vuran?
Arabadan sopayı verip de arabanın plakası da kabak gibi piyasada.
Çıksın, biz zaten
Tamam.
Kaçıp gidenler de piyasada.
hani biz kavga etmeye bir şeye gelmedik ki.
Peki ben dayak tuttuğum adamları bu kişiye mi verdirttirdim sopayı? Öyle mi? Çocuğu da alıp kaçan gene benim adamım değil mi?
Hayır. Hayır, o anladığım kadarıyla diyor ki küfür edip babama, babamı yani buna
Aramadım ki,
Zaten
zorladı falan gibi.
görüşmedim ki.
çocuğum da diyor ki hani
Bana
Görüşmediğim bir kişiye nasıl küfür edeyim ben?
biz dedesi olduğunu görseydi çocuğum da bağırıyor ki diyor ki hala daha çocuğum onun etkisinde.
Bunu söyleyin bana.
Bırakın diyor babama vurmayı diyor. Bizim vurduğumuzu hani dese ki dedem vuruyor. Çocuk onu bile bilmiyor. Bırakın diyor babama vurmayı. İki kişi daha koştu güvenliklerin oradan. Tanımıyoruz. Sarı montluydu sanırım. Kamerada biz de izledik.
evet, sarı motorlu.
Sarı montlu. Bir de orada kamyoncular falan da vardı. Onlar da müdahale etti ama diğer 2-3 kişiyi tanımıyoruz. Biz de onların kim olduğunu öğrenilsin istiyoruz.
Peki ben şunu...
Çocuğum da diyor ki orada, ben onu da anlatayım. Vurmayın babama diyor. Biz size diyor soda şişelerini vereceğiz zaten diyor.
Bunu çocuğun birebir etkilenmiş.
E tamam işte vurmayın babama soda şişeleri.
Evet ama
Ben
Zannediyor ki soda
bir değil
bir dakika.
şişeleri için çıktı olay
işte.
Bir dakika.
zannediyor çocuk.
Ben şunu söylemek istiyorum.
Evet.
Benim telefonumu getirebilirler mi? Çocuğun parkta olduğuna ait videoları da var.
O başka zamanki videolar onu olabilir.
Tarihi saati var.
Çocuğum direkt markete gittik dedi, soda içip de dedi geldik dedi.
Tarihi saati var. Bana hikaye okuma.
Hayır. Güvenliğe de markete gidiyoruz demişler.
Karakola gittiğim, tebliğ aldığım saati de her şey de belli.
Bize güvenlik de aynısını söyledi. Güvenlik de bağlansın attıkları güvenlik.
Ve AVM'de giriş kamera kayıtlarını da çıkarabilirsiniz.
Peki şimdi siz ikiniz de buradasınız.
Çıkartsınlar. Bize söyleyenler öyle.
Çocuk ne olacak? Yani bu çocuk ne olacak?
Ben çocuğumu alacağım her türlü.
Çocuk kesinlikle babasını istemiyor. Zaten ben hani çocukla hani, küçüklüğünden beri icra ile falan gelip görüyordu. Elinde kağıdı bir şey yok diye Temmuz ayında şöyle söyleyeyim, bilmiyordu.
Çocuk niye kesinlikle babasını istemiyor?
Babaannesini
Yalan söylüyor.
Ya biz büyüttük.
falan hiç kimseyi bilmiyordu. Biz de hep bizim yanımızdaydı.
Biz büyüttük. 3 aylıktı. Bana geldiğinde biz büyüttük çocuğu.
Ben çocuk ileride bana sormasın diye babasını aradım.
Büyüttün.
Güzel bir şekilde söyledim.
Kim? Sen mi büyüttün?
Hani anlaşalım, konuşalım
Büyüttün mü?
Sen mi büyüttün?
Sen mi büyüttün?
dedim. Baba bir dakika
Kim büyüttü?
Neredeydi onun oturduğu yer?
konuşalım dedim. Görüştürdüm. Kaç ay boyunca görüştürdüm.
Samsun Merkez,
Kim
Barışma
Karşıyaka Mahallesi.
bakıyordu?
Bir dakika,
aşamasına girdim.
Sen mi büyüttün?
aynı anda konuşunca hiçbir şey ben de anlayamıyorum, izleyici de
Kim bakıyordu?
Barışma aşamasına girdim.
anlayamıyor.
Mahkemelerimize falan gittik el ele. Barışma aşamasındaydık. Mahkemeden çıktığımızda yemek yemeye gittik. Annesi sürekli